Kolay gelsin bu ara. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ünye'mizin bilinen en eski anahtarcısı sizsiniz değil mi şu anda?
Evet. Evet. Doğup büyüme.
Evet, adımız neydi ustam?
Abdullah Aydın.
Abdullah Aydın, rahmetli Metin Aydın.
Benim
Anahtarcı Metin ustamız da vardı.
da bizim birader.
Vefat etti. Abdullah amca, aynı zamanda ne oluyoruz?
Efendim.
Çilingirci mi oluyoruz?
Evet, esas.
Ünye'de kalan tek çilingirci değil mi?
Evet. Evet.
Hem anahtar tamircisi, yani çilingir tamircisi.
Tabii, tabii.
Geçmişten günümüze kadar bu mesleği devam ettiriyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim, kaçtır? 70, 970, 1970'ten beri.
Kaç yıllık ustayız?
1970,
1970'ten beri.
42, 40, 70, 80, 42, 10 daha, 52.
Hay maşallah. Hayırlı işler dileyelim. Bugünkü yaşımız kaç?
Teşekkür. 76.
76 yaşındayız. Abdullah Aydın ustamıza hayırlı işler diliyoruz. Evet. Değerli Ünyelilerimize Ünye'mizin en eski anahtarcısını buradan bir vesileyle göstermiş olalım. Daha önce paylaşmıştık. Bunlar da antika gördüğümüz gibi ne var ne yok tarihi güzel eşyaları. Teşekkür ettim ustam.
Ben teşekkür ederim.